Evet Ceviz Dede.
Bekir yanıma da gelmeyecek, kaçıyor bu. Evet arkadaşlar, bugün ee, nihayet kendi memleketim Korkuteli'deyim. Genelde hep Bucak'ta, Burdur'da, Çomaklı köyümdeydik. Bu sefer de bugün Korkuteli'deyiz. Bekir kardeşimizin. Bekir soy ismi neydi ya?
Yıldırım.
Bekir Yıldırım. Evet. Akdeniz'de <clears throat> Akdeniz ticarette çalışıyor.
Akdeniz Otoyedek Parça'da, evet, sanayide.
Sanayide. Akdeniz'de yedek parçada çalışıyor. Yıllardır da gençliğinden beri de tanışırız zaten. Önceden marangozluk yapıyorduk. Şimdi ceviz buduyoruz. Emekliyiz. Herkes tanıyor artık, Ceviz Dedeyiz. Ceviz Dede olmamızın sebebi de şu. Torunların Söğüt'teki dedesi fasulye domatesçi. Ben cevizci olduğum için ona fasulye dede, ben ceviz dede oldum.
Bunu da öğrenmiş olduk.
<laughs> Yani sebebi ceviz dede olmamız bu. Şimdi ağaçlarımız burada, fernorlarımız var. Chatterlarımız var. Birkaç tane franguet de var. Tabii ki fernorlar sonradan dikmiş. Franguetler Chatter'ın tozlusu olarak dikmiş. Burada ronde ile meylanes eksiğimiz var. Allah izin verirse bunları aşılayacağız bu sene. Hatta bir tanesini kestik. Ee, Bekir kardeşimiz kendisi gördüğünüz gibi bir şeyler yapmış. Budadıklarımız var burada. Ceviz aralarda altıya altı için büyümek için değil, ikinci, üçüncü katlar için buduyoruz. Bu çalımı fazla yapmamaya çalışıyoruz. Yerden taşlandırmasını bayağı kendisi bir şeyler yapmış gördüğünüz gibi. Ama e, ikinci kat için çalışmamış. Sadece yerden kaldırmış, şöyle kalmış. Biz de şimdi ne yapıyoruz? Zaten bizim burada siz de takdir edersiniz ki tozlanma açığımız olduğu için aşı yapsak bile üç yılda anca tozlar. Bu arada da biz de cevizlerimizde böyle bir ikinci kat, üçüncü kat gibi. Yani örneğin bir ağacımızda on beş yirmi metreye daha fazla dal, fazla dal demek fazla meyve demektir. Bu ağaçlarımız böyle kalırsa atıyorum on iki on üç kilo verirse o zaman yirmi kilolara çıkacağız. Bu da bizim için iyi bir getirisi olacak. Zaten küçük bir bahçe. Garibanın nesi olsun, bizim gibi işte hep beraber Bekir de öyle arkadaşımız <clears throat> Allah'a şükür kendi işinden bir şeyler yaparak buradan ileride emekliliğinde hem keyif yapacak, hem hobisini yapacak, hem de üç beş kuruş ekonomisine katkı yapmak istiyor. Burada bunu biz ne yapacağız? Ne demiştik? Yan dallar yukarıya baskı yaptığı sürece bizim cevizimiz yukarı yüklenecektir. Hep. Hep yukarı gidecektir. Ve bu yan dallar ortayı kapattığı sürece de ortadaki dallar gördüğünüz gibi arkadaşlar bak hep yukarıya gidiyor. Ne yapacağız? Biraz açacağız. Nasıl açacağız? Yukarı giden yerlerden dallarımızı açacağız. O da nedir? Açtığımız zaman üst kattan ikinci katları, üçüncü katları ağacımızın geliştirmesini sağlayacağız. Ne yaptık? Yukarıdaki baskıyı azalttık. Burada bir daha azaltırsak şöyle.
Uç alımı yapmıyorum. Ee, sık dikilmiş. Siz de <clears throat> mutlaka bizim kestiğimiz yere obur dallar verecek. Bu da baharda yaz aylarında temizlenerek biz sadece yukarının baskısını azaltıyoruz ki yukarıdaki dal çıkarttıralım. Ortaya açmış olalım. Onunla uğraşıyoruz. Durum böyle. Şimdi burada şurada bir dalımız var. Ne yapacağız? Bunu hemen almak istiyoruz. Burada baskı yapıyor yukarıya. Şu gördüğünüz dal. İki dalın arasında kalmış ve direkt yukarı gidiyor. Aslında almadan önce şuradan alıp sonra görmek. Arkadaşlar şey olarak e, ağaçlarımızı budarken inanın dönerek budayalım sürekli. Gerekirse uzun keselim, tekrar keselim. Acele etmeyelim. Bu dal ortada boş kaldı. Neredeyse alacaktık, vazgeçtik. Şimdi göreceğiz faydasını, zararını, ne olur ne görmez. O zaman daha iyi alacağız. Ağacımız geliyor <laughs> yana doğru. <coughs> Açacağız. Bak gördüğünüz gibi burası açık. Burada ben şunu yapmak istiyorum. Şuradan ikinci bir defa da alıp yukarıdaki baskıyı azalttım. Şurada dedik ki e, büyümesi tarafına uç almak istiyoruz. Burada böyle küçük bir uç alımı yapıyorum. Yan taraf boş olduğu için. Ortada <clears throat> arkadaşlar gördüğünüz gibi kurumalar var. Ağacın ortası hava almadığı için oraları boşaltıyorum. Biz aynı zamanda meyve de alacağız. Ağacımızı da üst katları da çıkartacağız. Olmaz mı? Olur tabii ki ama biraz yavaş olsa da bizim işimizi görecek. Biz böyle istiyoruz. Bekir kardeşimiz de ben bu kadar bahçeye bakıp meyve alacağım demiyor. Yoksa cevizi bana saracak. Ben de o yüzden meyve bırakıyorum. Gördüğünüz gibi alt katta bayağı bir şase oluşturduk. Kafamızda da kalan neresi? Burası açıkta. Orası iki dalın arasında. Bakın arkadaşlar şimdi burada ne yaptı? Bu dal üst üste geldi. Bunu buradan alacağız. Şuradan aldık mı da bu arayı da açmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada bak çatal görünüyor. Ne diyor? Üst üste çatal dal istemiyoruz. Neden arkadaşlar? Bu arada yapraklandığı zaman döllenme olsun, yani tozlanma olsun. İşte efendim ilaç, fotosentez gibi şeyleri ağaç başaramadığı için burada arada yine kurumalar olacağı için ne yaptık? Üstteki dalı aldık, alttakini açtık. Üstteki dalı alınca, bunu buradan alınca bizim buradaki fotosentezimizi burası yapacak. Eğer burada meyve olacaktı, burada meyve olacaktı. Bu arada meyve olmayacaktı. Bunu alınca ağacımız buna harcayacağım enerjiyi meyveye harcayacak. Dalın altında üstünde bir meyve olacak. Bize böyle bir faydası oluyor.
Ne dedik? Burada fazla uçalım yapmıyoruz çünkü biz ağaçlarımız yeterince dikim aralığı sık olduğu için burada fazla uçalım yapmıyoruz. Şu arada boşluğum var. Bu dala dokunmak istemiyorum ama şuradan da dalı keseceğim için mecbur onu alacağım. Çünkü neden? Artık yukarıdaki liderimi açmak istiyorum. Buradan da bu dalı alacağım. Evet. Ağacımızın ortası açıldı. Orta açılınca da arkadaşlar, inanın ağaçlarımızda ortaya açınca e, şunu iyi bilelim ki meyvemiz azalmaz. Meyve kalitemiz artar. Ve ağacımız o bölgeyi mutlaka dolduracaktır. Kalibremiz artar. Ve burada bizim şimdi ortaya açtığım için en önemlisi dal sayısını artıracağım ben. Dal sayısı artınca da e bizim tabii ki ileriki yıllarda meyvemiz artacak. Artan dal sayısından dolayı meyvemiz artacak. Meyve kalsın orada. Şunu da alalım. Lidere giden meyve dallarını boşaltmaya çalışıyoruz. Bu ikisi yakın olduğu için bak işte alternatif dalından şunu alıyorum. Biraz daha araya açmış oldum. Burada bunu buradan şöyle alarak dışa doğru açtım. Artık burada üstünde dal istemiyorum. O taraftaki dalım yeterli olduğu için onu da aldım. Ya Allah. Şimdi bunu ben almak istedim ama buradan yetişemeyeceğim. Riskli olduğu için yerden yüksek dal makasımla alacağım. Ne demiştik? Dal aralarında en az yetmiş seksen santim boşluk istiyoruz. En az. Neden? Çünkü balık dallarımız arasında balık kılçığı gibi kılçıklandıkça yaz boyunca büyüyünce aradaki havalanma azalacaktır. Bu da bizim meyve kalitemizi, iç kurumaları, ilaçlamada aradaki Diğerleri ilaçlayamayız. İlaç girmez. Onun için de ne yapıyoruz? Bir aramızı bunu yaptığımız sürece hem ağacımız daha sağlıklı olacak. Burada lider vurumunu yaptık. Şu yandan üst gözünden şöyle bırakacağım. Arkadaşlar bu dal böyle yan gittiğine bakmayın. Doğrulup liderle ele geçirecektir. Çünkü hiçbir baskı kalmadı kenarında. Şimdi ne yaptık? Biz ağacımızda altlarda dört beş tane dal. Bunlar <laughs> iki iki buçuk metre. İşte iki buçuk, beş, on, on metre. on iki on üç metre civarında altta dalda sahip olduk. Şu bölgemizde iki metreli olsa bile beş dal olsa on metre de olsa etti yirmi beş otuz metre. beş metre yukarıda olsa kırk elli metre bir dalımız olacak toplam. Ama ağacımız böyle kalsaydı, çek oğlum, böyle kalsaydı bizim ağacımızda toplam dal sayımız, yani dalı metreye vurduğumuz zaman on beş metre civarında dal olacaktı. Siz de takdir edersiniz on beş metre dalda mı daha çok meyve olur, elli metre dalda mı daha çok meyve olur? Hem gövdeyi büyüteceğiz, hem bahçe sahibi yiyeceği kadar meyve alacağız bu ağaçtan. Şimdi iddia edecekler bu ağaçtaki meyve olmaz diye. Gelsinler, bu ağaçta hiç olmasın bu sene dört kilo beş kilo civarında meyve olacak. Ben de bunu iddia edeceğim. Zaten burada bizim büyük bir tozlanma problemimiz var. E, fernorlarımızda şey yok. Döllenmek için e, meylanes veya ronde yok. Onları yeni aşılacağız. Durum böyle arkadaşlar. Ben Ceviz Dede Arif Gökçe. Telefon numaram sıfır beş otuz iki altı yüz yirmi bir doksan on beş. Arkadaşlar YouTube attım. Görüntüleri beğenin. Yorum yapın. İyidir kötüdür tartışalım. Ama saygılı yorumlar olsun. Kötü de olsa saygılı olsun. Saygı çerçevesini bırakmadan tartışarak biz hepimiz beraber bir yerlere varacağız.
Abone olun.
Abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Telefon numaramız sıfır beş otuz iki altı yüz yirmi doksan on beş. Görüşmek üzere.